Bugün on dört Şubat ve bizim sevgilimiz yok.
Bu durumdan şikayetçi değiliz.
Ve üzüntü duymuyoruz.
Çünkü yanımızda
sevgilinin yokluğunu hissettirmeyen kardeşlerimiz var.
Siz kızlar.
Kendinizi hep üstün gördünüz.
Kendilerinize en iyi dert ortağı.
En iyi sırdaş.
En iyi yoldaş sandınız.
Siz bizleri
hep yarı yolda bıraktınız.
Siz olmadan yaşayamayız.
Yalnız kalırız sandınız.
Fakat size bir şey itiraf edelim mi?
Yanıldınız.
Çünkü sandığınızdan güçlüyüz biz.
Kardeşlerimiz hep
yanımızda oldu.
Aslına bakılırsa zor günler iyidir.
Gerçek dostlarını tanırsın.
Onlarla zor günlerini kolaylaştırırsın.
Biz böyle günlerin zorluğunu
hiç hissetmedik.
Dost, arkadaş, yoldaş.
Dert ortağı ne demek?
Biz bu grupta öğrendik.
En iyi günümüzde, hiç yalnız bırakmadık birbirimizi.
en kötü günümüzde
Birlikte güldük, birlikte eğlendik. Birlikte üzüldük, birlikte ağladık.
Amacı olmayan grupta dostluğun sevgiliden daha önemli olduğunu anladık.
Biz aile olduk, kenetlendik.
Sizinle boş yere
geçireceğimiz zamanları
biz kardeşlerimize ayırdık.
Bundan asla pişman olmadık.
Çünkü bizim kardeşliğimiz
sizin aşkınızdan daha pahalı.
Çünkü sizin yüzünüze gülen, arkadan iş çeviren arkadaşlarınız bizim öz kardeşimiz gibi gördüğümüz insanlarla kıyaslanamaz bile.
Amaçsız bir grup olabiliriz ama bizim amaçsızlığımız sizin amaçlarınızdan daha değerli.
Yeterli.